Yani bence güzel bir ücret verilirse gidebilir. Git, ya gitmesini istemem ama yani öyle bir paraya da Fenerbahçe'nin ihtiyacı vardır. Ya Avrupa'da oynamasını isterim.
Abi Aziz Başkan'ın da dediği gibi inşallah maşallah yok, bu sene şampiyonuz.
Bu sene çok farklı olacak. Böyle Fikirtepeli Fenerbahçeliler olarak inşallah sarsacağız bu sene.
Biz yarın e, Salı günü Lille'yi burada eğleyeceğiz. Lille taraftarı dediler Kadıköy'den uzak durun. Biz bu adamlar korku salmamız lazım. Biz böyle bir şekilde gidemeyiz. Adana'yı zar zor yendik abi. Son dakikalarda nasıl bastırdılar?
Değerli on bir artı bir futbol izleyicileri, yeniden buluştuk, sezonu açtık. Gerçekten Kadıköy şu anda yanıyor. Biletler tükenmiş, kırk beş bin kişi bugünkü Adana Demirspor maçını bekliyor. Stat içinden görüntülerimiz olacak, röportajlarımız olacak. Şimdi sizleri Fenerbahçe taraftarıyla baş başa bırakıyorum. Başarılar diliyorum öncelikle. Sezonu açıyoruz. Neler hissediyorsun?
Vallahi heyecanlıyız. Umarız yol sonu şampiyonluk olur. Hocamız çok iyi, çok kaliteli. Avrupa'da da bir şeyler bekliyoruz. Ama umarım öncelik Süper Lig olur. İyi bir sezon geçirmeyi umuyoruz.
Bir skor var mı? Goller kim atar? Bir tahminde bulunur musun?
Vallahi Mourinho hocam birazcık defans futbol oynattığı için çok fazla gol beklemesem de iki bir, üç sıfır o tarz bir skor bekliyorum. Dzeko'dan bir gol bekliyorum. Umarım Tadic bir gol atar.
Geçen maç hiç yoktu.
Ya, tabii canım, onun katkısı bambaşka tabii. Umarım skor katkısını da alırız. Onun dışında hadi bir gol daha versem En-Nesyri'nin siftahını görmek isteriz.
Yeni transfer rekor da kırdı kendisi. Biz de görmek isteriz yani taraftarlar olarak.
İnşallah. Tabii bu arada rekor demişken umarız Ferdi de gidiyor gibi. Umarız onu da güzel bir rekorla güzel bir şekilde uğurlarız. Belki bu maç son maç, belki bir sonraki maç son maçı. Onun da yeri ayrı olacak. Umarız o da güzel bir rekor, güzel bir para getirir bize. Onun da yolu açık olsun.
Teşekkürler. Başarılar diliyorum ben de size. Ferdi Kadıoğlu rekor bir transferle ayrılmalı mı, ayrılmamalı mı?
Yani şöyle, Ferdi'yi çok seviyoruz ama ee, yani ben kalben gitmesini istemiyorum ama kulübe katkısı çok büyük olacak. Hani yerine de koyabileceğini düşünüyorum. Yani gider yani iyi bir paraya, iyi bir para gerçekten, hani kulübe katkısı alacak bir para olursa gitmesinden yanayım ben.
Yani gönlümüz kalmasından yana da gitmeli de ya elimizde büyüdü çocuk daha ne diyelim şu an? Git gitsin mi diyelim yani?
Gerçekten geldiğinde yani kolları benimki kadar vardı diye.
Evet, çok seviyoruz aslında ama hani bir yandan da yani hem kendisi için hem kulüp için hayırlı olacaksa gitmesi de sıkıntı değil yani.
Peki, başarılar diliyorum ben de size. Ferdi Kadıoğlu rekor bir transfere Fenerbahçe'den ayrılmalı mı, ayrılmamalı mı?
Yani bence güzel bir ücret verilirse gidebilir. Git ya gitmesini istemem ama yani öyle bir paraya da Fenerbahçe'nin ihtiyacı vardır. Ya Avrupa'da oynamasını isterim.
Kaç paranın üstüne gitmesini istersiniz?
Yani bence kırkın kırkı veriyorlarsa gidebilir.
Bo- bonuslarla kırkı bulur ama nakit e, kırk vermezler galiba.
Ay, nakit, nakit. Evet vermezler. İngiltere'ye gidecek zaten muhtemelen.
Evet.
Oraya en kötü topçu o paraların çok üstünde gidiyor. Bence Fer- Ferdi bunların çok fazlasını hak ediyor. İlk geldiğinde de çok kızıyordum ama şimdi mükemmel bir topçu oldu. Yani sonsuza kadar burada kalmasını isterim ama gidecekse Avrupa'ya gitsin.
Avrupa'dan sonra yolu buraya yine uğrar gibi Ferdi'nin.
Ya inşallah gelir. Bence de gelecektir o zaten. Yani üç sene beş sene orada oynar, onun sonrasında muhtemelen yine Fenerbahçe'ye gelecek. Yani efsanelerin içine girebilecek bir adam.
Peki hayırlısı olsun diyorum biz de.
Ayrılmalı, kendisi için ayrılmalı ama e, o kadar koşturuyor. Şampiyonluğu tatmadan da gitmesini istemiyorum. O sene bu sene diyoruz. İnşallah şampiyonluğu ka- alırız ve öyle göndeririz.
Mourinho ile bir seneyi daha, bir şansı daha hak ediyordu aslında ama kulüpler gerçekten peşini bırakmıyor. Yani bu transfer sezonu kapanmadan gidecek gibi de duruyor.
Görünüyor. Arda Güler nasıl gittiyse o da gidebilir. Ona hakkımız helaldir. O da bize hakkını helal etsin. Çok iyi bir oyuncu.
Peki hayırlısı olsun dileyelim biz de.
Teşekkürler. Şampiyon Fenerbahçe.
Başarılar diliyorum. Sezonu açıyoruz. Adana Demirspor'la oynuyorsunuz. Neler hissediyorsunuz?
İnşallah alacağız bugün maçı. Ee, tabii sezonun daha başı, ilerleyen zamanlarda daha iyi olacağız. Takıma ve Mourinho'ya güveniyoruz.
Sezonun ilk maçı, galibiyet bekliyoruz. Ee, Mourinho'ya da güveniyoruz. Sezonun sonu şampiyonluk olacak. Kulübümüze, taraftarımıza başarılar diliyorum.
Abi Aziz Başkan'ın da dediği gibi inşallah maşallah yok. Bu sene şampiyonuz.
Peki son olarak e, Fenerbahçeliler için üzücü bir soruyu soracağım. Ferdi Kadıoğlu rekor bir transferle Fenerbahçe'den ayrılmalı mı? Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Yani kendi geleceği için mutlaka Avrupa'ya gitmeli ama bu sene değil. Bu sene değil. Bu sene şampiyonluğu yaşayıp gitmeli Ferdi. Bunu hak etti. Oynadığı son beş sene altı senede. İnşallah gitmeyip bu sene şampiyonluğu yaşayıp gider.
Yani arkadaşımın dediği gibi Ferdi hak etti. Şampiyonluğu en azından görmesi gerekiyor birlikte. Bu sene en azından kalması gerekip sezonu şampiyonlukla tamamlayıp kulüpten ayrılması gerekiyor.
Abi bu T F F olduğu sürece hiçbir iyi topçu bu ligde kalmamalı. Dünkü maçta da gördük Icardi'nin kendini nasıl yere attığını. O yüzden ben kaçsın kurtarsın diyorum ama canımız ciğerimiz yani.
Hayırlısı olsun diliyorum.
Sarı lacivert şampiyon Fener.
Fenerbahçe Adana Demirspor maçı birazdan başlayacak. E, sezonu açıyor Fenerbahçe. Neler hissediyorsun?
Ya güzel, mutluyuz. Ee, Jose Mourinho'yla da güzel bir başlangıç yapmak istiyoruz hani U E F A'dan hariç. Ee, umarım kazanırız. Sezonun sonu şampiyonluk olur.
E, siz güzel hanımefendiye de şunu sorayım. Ferdi Kadıoğlu'nu çok takım istiyor. E, Ferdi gitmeli mi kalmalı mı?
Kalmalı bence.
Nedenini de söyler misin?
Takıma katkısı var, kalsın bence yani.
İyi oynuyor değil mi?
İyi oynuyor.
Peki, hayırlısı olsun dileyelim ben de size. Başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Fenerbahçe sezonu açıyor.
Teşekkür ederim.
Herkes çok heyecanlı, çok mutlu. Sonunda Süper Lig açıldı. Neler hissediyorsunuz?
Vallahi uzun süredir bekliyorduk. Geçen sene çok talihsiz bir şekilde ikinci olduk. Ee, bu sene Jose Mourinho ile beraber inşallah sezona gümbür gümbür girip sezon sonunda da şampiyon olmayı düşünüyoruz. Heyecanlıyız. Tribünü seviyoruz. Öyle söyleyeyim.
Oynattığı oyundan şüphe duyan taraftarlar var. Hani gittiği takımlarda, daha doğrusu kötü gidişata dur diyecek takımlarda teknik direktörlük yaptığı zamanlarda birazcık temkinli, disiplinli oyun tercih ediyor. Siz buna katılıyor musunuz?
Ee, yani şu ana kadar oynanan hazırlık maçları ve Avrupa maçları dahil olmak üzere takımın çok ciddi bir performans gösterdiğini düşünmüyorum.
Evet.
Ee, ama e, bir Jose Mourinho isminin olduğu da bir gerçek. Ee, henüz şu an istenilen performansa değil. Hem fiziki olarak hem oyunun hücum yönü olarak özellikle. Ee, takımdan şu anda istediğimiz verimi almış değiliz. Ama zaman içerisinde e, bir sistem oturacağını düşünüyorum.
Tabii tabii sezonun başı.
Oyuncuları Oyuncuları henüz farklı farklı bölgelerde deniyor. Ferdi ileride, geride vesaire. Daha katılacak oyuncular var. Katılacaklarla beraber takım şekillenecektir. Ama şu an için e, dediğimiz gibi istediğimiz performansa derseniz kesinlikle değil. Kesinlikle değil.
Peki başarılar diliyorum size. Ferdi Kadıoğlu'nu İngiltere'den, Avrupa'dan, her yerden isteyen takımlar var. Fenerbahçe'de kalmalı mı, gitmeli mi?
İhtiyacımız var, kalmalı. Kesinlikle kalmalı. Burada e, ekonomik düşünmemek lazım. Biz artık on yıldır şampiyon da olamıyoruz. Bu sene çok farklı olacak. Böyle Fikirtepeli Fenerbahçeliler olarak inşallah sarsacağız bu sene.
Peki başarılar diliyorum ben de. Sezonu açıyor Fenerbahçe ve evinde oynuyor. kırk beş bin kişi bu maçı bekliyor. Neler hissediyorsunuz?
Valla çok mutluyuz. Arkadaşımız geldi, Amerika'dan geldi. Çok uzaklardan geldi. O yüzden ona güzel bir maç izletmek istiyoruz, öyle söyleyeyim.
Valla çok heyecanlıyım. Mourinho'yla muhteşem bir sezona başlangıç bekliyorum. Biz üzerimize düşeni yapacağız. Umarım bizimkiler de üzerine düşeni yapar. Çok güzel bir sezona başlangıç yaparız.
Amerika'dan gelerek üzerine düşeni fazlasıyla yapmışsın zaten.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle oldu. Biz elimizden geleni yaptık. Çok güzel bir maç bekliyoruz. Bakalım artık. on birin açıklanmasına çok az kaldı. Çok heyecanlıyız.
O zaman bugün hiç skor tahmini almadım. Senden alayım onu.
Ben gerçek manada böyle hissediyorum. beş bir diyorum. iki birden beş bir. İlk yarı iki bir, ikinci yarı beş bir. Aynen öyle.
Peki başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldin. Nereden geliyorsun? Neler hissediyorsun?
Diyarbakır'dan geldim. Çok güzel hissediyorum. Büyük enerji var bende. Öyle böyle değil. Var ya bugün öyle bir pompa yapacağız. Adana'yı böyle uçakla yollayacağız onları. Öyle böyle pompa yapacağız var ya.
Kaç kaç biter maç?
E, Fenerbahçe üç bir atar bence.
üç bir yener diyorsun he?
Aynen yener.
Peki başarılar diliyorum. Ferdi Kadıoğlu rekor bir transferle Fenerbahçe'den ayrılmalı mı sizce?
Hocam şimdi rekor transfer dedin, kırk milyon euro ve üzeri için benim gönlümde Ferdi'nin ayrılması lazım.
kırk milyon euro bugün Fenerbahçe'ye kazandıracak herhangi bir oyuncunun da ayrılmasını destekliyorum.
Değil mi? Değil mi? Yani
Ama onun dışında Ferdi Fenerbahçe için gerçekten çok önemli bir futbolcumuzdur, oyuncumuzdur. Bundan sonra önümüzdeki sezon, bundan sonraki sezonlarda sol bek, sol açık, yeri geliyor altı numara oynuyor.
evet, evet.
Biz Ferdi'nin gerçekten Fenerbahçeli olduğunu düşünüyoruz ve bundan sonrasında Ferdi'nin heykelini dikeceğiz. Doğru söylüyorlar. Ferdi takımdan ayrılmazsa heykelini dikeceğiz. Evet.
Peki hayırlısı olsun dileyelim biz de. Başarılar diliyorum. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç devre arasında stadyumu selamlıyor. Ender görülen hareketlerden. Fenerbahçe devreyi bir sıfır önde kapattı. Şimdi taraftarların e, görüşünü alacağız. Abicim bir sıfır bitti. Neler hissediyorsun? Takım nasıl oynuyor? Ümit var mı?
Takımımız çok güzel, ümitliyim. Ee, takımım güzel ama biraz hakemden yana sıkıntımız var. Her zaman olduğumun geleneksel bir hakem faciasına yakınım diyebilirim ama takımım güzel. Bir üç daha gol bekliyoruz yani.
Maximin'i nasıl buldun?
Çok süper. Uzun özlediğim bir oyuncuymuş. İnşallah e, daha iyisi olacak diyorum ben.
Peki başarılar diliyorum.
dört sıfır olacağız. dört sıfır, evet.
dört sıfır. Peki başarılar diliyorum. Oynanan oyundan memnun musun? Durum bir sıfır. Neler var, neler eksik? Senden duymak istiyorum.
Kısmen memnunum ama orta saha eksiğimiz var bence. Daha baskılı oynayabilirdik. Skordan memnunum ama daha baskılı bir Fenerbahçe bekliyorum.
Szymański'nin sekiz numara oynaması Szymański'yi biraz geri itti gibi. Sen neler düşünüyorsun?
Yani katılırım.
İkinci yarıda değişiklik bekliyor musun?
Yok, şu an için beklemiyorum. Böyle devam eder bence.
Başarılar diliyorum abi.
Tebrik ediyorum. bir sıfır bitti. Ee, skordan memnun musunuz? Nasıldı maç? Buyurun sizden dinleyelim.
Daha gollü bir maç olabilirdi ama bir sıfır olsun bizim olsun. Sezona böyle başlamak çok güzel.
üç puanla başlamak herkes için iyi olur tabii ki. Siz neler hissediyorsunuz?
Fenerbahçe gene bildiğimiz, sevdiğimiz Fenerbahçe. Ne olursa olsun arkasındayız her sezon. İnşallah sonucu da böyle olur. Şampiyonluk da bitsin istiyoruz.
Ee, son olarak Maximin'i nasıl buldunuz?
Biz ne almışız dedik yani, çok iyi.
Peki, hayırlı olsun diliyorum sizlere. Görüşmek üzere. Skordan memnun musun abi?
Valla skordan normalde memnun değiliz de ama gene e, biz her zaman Fenerbahçe'nin yanındayız.
Keyif verdi mi?
E, biraz eksiklerimiz var, o da zamanla olacak inşallah. Biz tam Mardin'den geldik buraya Fenerbahçe için. E, Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. E, her zaman başarılarını diliyorum. Bu iki tane fidan daha Mardin'den getirdim.
Ee, ben e, Szymański'den patlama bekledim ama hiç gol atamadı. Yani o gol çok güzeldi.
Ee, Fenerbahçe'ye teşekkür ediyorum.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. Öncelikle tebrik ediyorum. bir sıfır. Ee, skordan memnun musun? Oyundan memnun musun? Takım oturmuş mu?
Gayet güzel, iyi başladık. üç puanla başladık. Mourinho'nun oyunu zamanla oturacak zaten. Ee, inşallah bu sene Fenerbahçe'miz hak ettiği şampiyonluğa ulaşacak.
Bugün maçın adamını kime verirsin?
Maçın adamı kime gider? Güzel soru aslında. Sen Maximin'i beğendim sol açık.
Değil mi? Doğru. Biraz güzel oynadı bugün.
Sen Maximin çok iyi, daha da oturacak.
Peki.
Görüşürüz.
Başarılar, iyi akşamlar. Tebrik ediyorum. bir sıfır kazandı Fenerbahçe, lige iyi başladı evinde. Neler hissediyorsun? Kimi beğendin? Skor seni memnun etti mi? Oyun memnun etti mi?
Ee, Ben çok oyunu sevdim. Ben Ferdi'yi de çok seviyorum.
Ferdi'yi sevmeyen yok. <laughs> Ferdi gidecek gibi, üzülür müsün giderse?
Çok üzülürüm.
Öyle değil mi?
Kalsın.
Ya e, çok Avrupa takımı var peşinde. E, o da İngiltere'de oynamayı biraz istiyor. Fenerbahçe'ye çok vefakar kendisi ama e, bu da profesyonellik. Giderse Fenerbahçe için maddi açıdan iyi olacak ama taraftarlar açısından kötü olacak. Hayırlısını dileyelim mi onun için? Çok seviyorsun herhalde Ferdi'yi.
Evet.
İlk maçın mıydı burada? Nasıldı atmosfer, güzel miydi?
Çok sesliydi ama çok güzeldi.
Peki, iyi akşamlar diliyorum, başarılar diliyorum sizlere. Kardeşim tebrik ediyorum. bir sıfır yendi Fenerbahçe. Neler hissediyorsun? Kimi en çok beğendin? Taraftar nasıldı? Biraz anlatır mısın bize?
Ee, taraftar müthişti. Her maç olduğu gibi. Ee, maç yani her zaman yattılar. Hakemlere yine ne yaptıkları kalmadı. Yine yattılar ama biz yine en büyük, ne kadar büyük olduğumuzu gösterdik ve şampiyon olacağız da bu sene.
Peki e, bugün kimi beğendin en çok?
Ee, herkes abi.
Herkes iyi oynadı, mücadele etti diyorsun ha. Peki, başarılar diliyorum ben de sana. Tutmayayım seni. İyi akşamlar. Maçtan önce de beraberdik. E, maçtan sonra da e, tebrik ediyorum. bir sıfır bitti. Neler hissediyorsunuz?
Çok güzel bir duygu. Bu seneye güzel başladık galibiyetle. Bu sene Allah'ın izniyle şampiyon olacağız.
Seneye güzel başladık ama yine bir hakem hataları, hakem katletti maçı resmen yani. Golü bulamasaydık biraz zor, berabere biterdi. Tabii güvenimiz tam, takımı her zaman destekliyoruz ama yani hakemlerde birazcık problemler var yine. Hani hiç değişmemiş, aynı her şey.
İlk haftadan başladılar diyor.
Yani kaldığı gibi aynı yerden devam ediyor yani. Umarım sezonun sonu şampiyonluk olur yani tekrardan.
Umarım diyelim. E, maçın adamını kime verirsiniz bugün?
Maçın adamı bugün bence Tadic'ti.
Ben
İki tarafta da, ortada da sonra sol tarafa da geçti.
Solda da.
Güzeldi yani Tadic. Ferdi güzeldi. İrfan Can güzeldi. Yani hepsi güzel. Takım on numaraydı bugün.
ben İrfan Can'a verirdim ya direkt.
Takım takım olarak mücadele iyiydi bugün. Maçı izledim ben de.
Hırs İrfan Can'da vardı. Bizdeki gibi bir hırs vardı. Biz tribünde o sahada iyiydi yani.
Peki, başarılar diliyorum size. Tebrikler, iyi akşamlar. Tebrik ediyorum. Fenerbahçe sezona iyi başladı. Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz. Çok iyi transferler, çok iyi kadro, çok iyi teknik direktörle çok iyi başladık. <laughs>
El Nesyri'den gol bekliyoruz.
Abi şimdi bizim burada Adana'yı yenmemiz bir sıfır şey değil yani. O kadar transfer yaptık. Maxi oynadı oynadı. El Nesyri oynadı. bir sıfır yendik. Galatasaray evinde iki bir yeniyor Hatay'ı. Ondan sonra
oynaya şampiyon olacağız inşallah.
Ondan sonra abi hiç ne yani ben bir sıfır beklemiyordum bu maçtan. üç buçuk üstü bekliyordum yani. Ciddi ciddi olayım. Yani böyle bir futbol yok. Biz yarın e, Salı günü Lille'yi burada eğleyeceğiz. Lille taraftarı dediler Kadıköy'den uzak durun. Biz bu adamlar korku salmamız lazım. Biz böyle bir şekilde gidemeyiz. Adana'yı zar zor yendik abi. Son dakikalarda nasıl bastırdılar?
Doğru söylüyor. Benim tek benim tek bir isteğim var. Bütün taraftar Fenerium alt, Fenerium üst. Özellikle bunu yayınlarsan çok sevinirim.
Tabii ki.
Lütfen maraton üst, maraton alt. Herkes bağırsın. Okul açık kendini yırtıyor. Migros kendini yırtıyor. Biz kendi kendimize kendimizi yırtıyoruz Fenerium altta. Bütün Fenerbahçe, bütün tribünlerden her maç bas bas bağırmasını istiyorum. İnşallah bir sonraki maçta stadyumu yıkarız.
Abi şimdi millet bu İstanbul'da oturuyor bak. Bu abi Kuşadası'ndan geldi, ben Kırklareli'nden geldim. Var ya yolda gelene kadar, tam yolda gelene kadar var ya ciğerimizi ağlıyor neredeyse. Onu düşünebiliyor musun? Bu sıcakta Fenerbahçe için.
Umarım Lille'yi eleyeceğiz.
İnşallah abi.
İnşallah.
Böyle futbol oynarsak hayatta kazanamayız.
Tebrik ediyorum. bir sıfır bitti. Takım iyi mücadele etti. Siz neler gördünüz? Keyif aldınız mı? Atmosfer nasıldı? Biraz sizden duyalım.
Hakemler aynı hakem. Geçen sezonki hakemler. Çok hatalı kararlar veriyorlar bir. İkincisi sezonun ilk maçı olduğu için daha takım tam oturmamış. Benim şahsi görüşüm Eylül ayı ortalarında bu takım tam oturacak ve sonuçlar çok temiz şekilde gelecek. Takım çok iyi kadro çünkü.
Vallahi güzel, ligin ilk maçında böyle bir galibiyet çok iyi oldu bizim için. Tabii oyun olarak da yani hemen tam takım oturmamış da özellikle İsmail Yüksek takımı toparladı bugün orta sahada. Ya hem Ferdi'nin son maçı gibi tür maç sonunda herkes Ferdi'yi alkışlıyordu. Ya inşallah o se- bu sene bizimle de kalır. En azından Şampiyonlar Ligi'nde gidersek eğer katılırsak onunla beraber inşallah ayrılmaz. Öyle diyorum.
İsmail Yüksek benim gözüm.
Bence de abi kesinlikle İsmail Yüksek orta sahayı tek başına toparladı.
Bugün çok top kaptı, çok mücadele etti gerçekten. Benim benim nezdimde ben de İsmail Yüksek'e verirdim. Başarılar diliyorum.
Geldik biz. Kombinemiz var. Bu sevda bitmez diyoruz.
<laughs> Başarılar. İnşallah sonu şampiyonluk olur.
İnşallah.
Tebrik ediyorum. bir sıfır Mourinho'lu Fenerbahçe evinde kazandı diyelim. Neler hissediyorsunuz? Ee, kim iyi oynadı? Keyif aldınız mı? Eksikler var mı? Neler? Bunları size sorayım.
Vallahi çok mutluyuz. bir sıfır kazandık. Öncelikle Mourinho'nun gelmesi de bize bir hava kattı. Sezon başlangıcı bir tane atabildik. Adana da çok kötü bir takım değil. Yeni transferlerimizi çok beğendik. Maximo özellikle takıma çok hava katmış, çok renk katmış. Bu sene ümitliyiz. Her sene olduğu gibi bu sene de bir ümitle başladık. Güzel de transferler, güzel bir hoca. Bakalım inşallah yolun sonu şampiyonluk olur.
Aynen, İçin hayırlısı neyse olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz.
Peki en son e, maçın adamını kime verirsiniz?
Ben Maxim diyeceğim ya. Maxim'i çok başarılı buldum.
Golün de asistini yaptığı için Maxim diyorum ben de.
Evet. Aynen.
Tabii Ferdi'yi de es geçmemek lazım.
Başarılar diliyorum size. <laughs> Başarılar, iyi akşamlar. Tebrik ediyorum öncelikle. bir sıfır bitti. Eksiler var mı? Artılar var mı? Nasıl buldunuz takımı?
Geçen sezon kadronun aynısı. Bazı yeni transferler var. Birbirine alış uyum sağladıktan sonra çok can yakar bu takım.
Ya bir sıfır olsun bizim olsun. Mourinho'ya güveniyoruz. İnşallah şampiyon olacağız.
Peki e, bugün Ferdi çıkarken öyle bir alkışlandı ki sanki <laughs> gidiyormuş da son maçı alkışlayalım edası oldu. Siz Ferdi giderse ne olur, üzülür müsünüz?
Ferdi bizim çocuğumuz. Ee, giderse tabii ki de üzülürüz ama illa onun yerini dolduracak topçularımız var. Fenerbahçe büyük bir camia. Ferdi bizim çocuğumuz ama.
Ben abime katılmıyorum burada. Ferdi bir sene daha kalır. Sezon sonu güzel bir veda anlaşmaya gider.
Hayırlısı olsun dilerim sizler için. Başarılar.